Kendisine karşı yapılmış olan her şeyi affettiğine ben rastladım ama Türk halk müziğine karşı yapılacak olan bir saygısızlığı ve bir defekti kolay kolay affetmediğine de tanık oldum yaşamı boyunca. Zaten aslında gayretleriyle, çalışmalarıyla belli bir noktaya geldi. Ama Mehmet Özbek'i ben bilebildiğim kadarıyla bu noktada da durmayacak. Çünkü onun yapısında durmak yok. Çalışmalarına devam ettiğini görüyoruz, duyuyoruz, iftihar ediyoruz. Ve ben de şunu söyleyeyim. Orada Mehmet Özbek fanatikleri varmış ama bilmiyorum, benim kadar fanatiğin var mı Özbekciğim?
Senin yerin başka sevgili Can Etili.
Senin o güzel sesini, senin o güzel üslubunu, senin o güzel tavrını özellikle sanatında ben konservatuvarda da öğrencilerimle paylaşıyorum ve seni orada yorumunu onlara örnek bir yorum olarak da okutturuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sen artık Türk Halk Müziği'nde aynı zamanda bir ekol ve bir ders de oldun. Bunun için ben
Evet. Telefonumuz herhalde burada noktalanmak zorunda kaldı.
Öyle mi? Peki.
Teşekkür ediyoruz Can Etili'ye tabii.
Efendim hem de nasıl yürekten benim için çok sürpriz oldu sevgili Can Etili'nin programa girmiş olması.
Önemli şeyler söyledi.
Keşke dilerdim ki telefonu kesilmemiş olsaydı, konuşsaydık. Bizim ekran ve mikrofon alanımızın dışında bir de kültür alanımız var, eğitim alanımız var.
Elbette.
Bizde yüce noktalara ulaştıran bir öğretim üyesi bugün Profesör Can Etili, gurur duyduğumuz ve bizi eğitim çatısı altında temsil eden, bayrağımızı taşıyan bir arkadaşımız. Benim için çok büyük bir sürpriz oldu bu akşam. Onun sesini duymak bana gurur verdi ve şu andaki heyecanımı da anlatamam.
Evet. Evet.
Efendim sağ olsun sevgili Sümer bana hoca diye hitap etti. Sevgili Can Etili bizim hocamız. Dediğim gibi bayrağımızı yücelten eğitim çatısı altında. Ama bugün bu takdirlere layık olabilmek için yaptığım çalışmalarda bana önder olan hocamızı hiç anmadık. İzin verirseniz
Estağfurullah.
türkücülükle sanatçılığı birbirinden ayıran ve bu bilinci bizde ilk uyandıran sevgili saygıdeğer Neriman Altındağ Tüfekçi hocamı burada anmak isterim. Biz türkülerin coşkunluğunda kaybettik. Aslında belki başta bunu söylememiz gerekirdi. Neriman Altındağ Tüfekçi ve Nida Tüfekçi ikilisinden
Nida Tüfekçi'ye de rahmet dileyelim tekrar.
çok büyük rahmet diliyoruz burada. Çok büyük yardımlar gördük. Belki onlar olmasaydı bugün bu takdirlere layık olan bir sanatçı olarak huzurlarınızda olmayacaktım.
Estağfurullah.
Çok şey borçluyuz onlara. Buradan şükran ve saygıyla anıyorum Sayın Neriman Altındağ Tüfekçi hocamızı ve Nida Tüfekçi hocamıza da rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Evet Ömer Bey.
Hocam ne okuyalım? Şenko'yu mu?
Ağzınıza sağlık. Evet hocam, aslında tabii konuşacak çok şey var.
Evet.
Ama bizim yapmak istediğimiz temelde şu. İşte Mehmet Özbek aramızda, Abdurrahman Kızılay aramızda, Ömer Bey, Sümer Ezgü, dostlarımız. Bir nevi haberdar etme fonksiyonunu ifa etmeye çalışıyoruz. Tabii sizlerin verdiği emek, mücadele, onurlu tavır, bunlar ayrı belgesellerin, uzun programların, konferansların konusu. Ama biz bu gece işte bir nebze biz buradayız demiş olduk. Ben son cümleleri yine size bırakıyorum kapanıştan önce.
Efendim yine daima gönlümüzden geçen birkaç cümleyi tekrar ederek ben sözlerimi bitireyim. Gerçekten müziğin, sanatın, kültürün, eğitimin büyük bir keşmekeşlik içinde olduğu bir dönemde böyle ciddi, hasbelkader de olsa halk müziğine emeği geçmiş olan sanatçıları veya tabii diğer kültür alanlarında da emeği olan sanatçıları, kişileri davet ederek böyle seviyeli program yaptığınızdan dolayı kutluyorum sizleri.
Teşekkür ederiz.
Ayrıca benim için bu akşam sürprizli ve çok güzel bir akşam oldu. Bu da sizin programınızın kalitesinden ve sizin yüreğinizin güzelliğinden kaynaklanan bir şey oldu.
Sağ olun.
Değerli dostlarımla, sevgili Sümer Ezgü'yü çoktandır görmüyordum. Onunla karşılaştık yüz be yüz. Ve çok değerli hocamız sevgili Can Etili'nin hiç olmazsa sesini duyabildik. O güzel ve veciz konuşmalarını duyduk. Belki hak etmediğim takdirlerini aldım. Efendim yine çok şey borçlu olduğumuz hocamızı andık. Neriman Altındağ Tüfekçi ve Nida Tüfekçi'yi andık. Çok çok teşekkür ediyorum ve kutluyorum sizleri.
Biz teşekkür ederiz. Lütfettiniz. Sağ olun. Tanıklarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şeref verdiler. Buraya kadar geldiler. Evet sevgili seyirciler, bu akşam da Sayın Mehmet Özbek'i ağırlamaya çalıştık. Haftaya bir başka tanıkla karşınızda olacağız. Başka konuklarımızla karşınızda olacağız. Hocam isterseniz müzikle kapatalım, isterseniz bununla iktifa edelim.
Artık Urfalı'ya mezelden yeter.
Değil mi? <laughs>